Merhabalar. E, bugün Philips marka F C doksan üç otuz model elektrikli süpürge kutu açılımı yapıyoruz sizinle. Kutunun içerisinden bir adet şöyle kenara çekeyim göstereyim ben size en iyisi. Şöyle bir başlık çıkıyor. Şöyle borusu var. Uzayan ve güzel kaliteli duruyor. Ee, ürünü ben bu akşam e, şubesi çok olan bir market var. <laughs> İsim versem bilmiyorum ama BİM'den aldım diyeyim size. İndirimle aldım. Bu nasıl oluyor? Şöyle sanırım. dört bin yedi yüz T L'den dört bin T L'ye indirimle düştü. Şurası çıkıyor sanırım da ben bunu bir bakacağım. Şu kısım muhtemelen koltuk vesaire de olabilir ya da içeri giriyor da olabilir. Evet, tahmin ettiğim gibi şöyle içeri giriyor. Bu kısımlar e, T V ünitesi, konsol, masa köşeleri olabilir. Ee, başka bir parçası yok sanırım. Aynen evet. Bu kadarcık mıydı? <laughs> Bir de şöyle bir parçası çıktı. Koltuk köşeleri içerisi için. Kutu bitti. Çok parçası olmayan bir ürünmüş. Fiyat performansı hakkında hiçbir fikrim yok. E, çünkü direkt indirimli olduğunu gördüm ve aldım. İhtiyacım vardı. Marka üzerine hiç araştırma yapmadım. Piyasa fiyatının piyasa fiyatından biraz düşük olması bana cazip geldi açıkçası. Yani şu an Dyson gibi ya da yüksek markalı şarjı dik süpürgeler oldukça pahalı, on bin T L'nin üstünde. Yani minimum on bin T L diyebilirim. Yani şöyle bir dönemde böyle bir süpürgeye dört bin T L vermek bana makul geldi. Bilmiyorum yani sizin için de aynı şey midir?
Yani kullandıktan sonra yorumlarını sizinle paylaşırım. Ama bu akşamlık söyleyebileceğim kadar, söyleyebileceğim bu kadar. Şöyle arka kısmında dönen bir şey var. Tekerlek var üç yüz altmış derece. Bu da duvara mont sanırım, evet. Ee, yani başka başlığı olsaydı küçük tarzı vesaire. Tek başlık bilmiyorum. Gerçi çoğunlukla zaten ben tek parça kullanıyorum. Tek başlık. Şuraya basıp çıkıyor, evet. Buraya basınca çıkıyor. Yani bunu <laughs> bayağı bir öğrenmek gerekiyor. HEPA filtresi. Kutunun üzerinde de zaten orijinal filtreler, orijinal Philips ürünleri kullanın ki performansı iyi olsun diyor. Yani oldu ki bozuldu ya da eskidiği durumlarda yan sanayi ürünler kullanmamak gerekiyor. Şöyle burada toz toplama haznesi burası mı yoksa burası mı çözemedim. Kullanma kılavuzunu okuduktan sonra tam net anlayacağım. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Sesini çok merak ediyorum. Yani ses olarak çok mu çıkıyor, az mı çıkıyor? Şu an gecenin bir yarısı olmasaydı benim için kullanmaya herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Şimdilik bu kadar. Ee, diğer videoda da paylaşacağım. Diğer videoda sesini ve emiş gücünün ne kadar olduğunu sizinle paylaşırım. Şimdilik teşekkürler izlediğiniz için. İyi geceler.